Emir niye bu kadar kızıyorsun ki anlamadım. Boşanma fikrini söyleyen sensin.
Yahu işte fikir fikir. Gidelim ilk önce bir avukatla görüşelim, karar verelim. Bu aşamada anlatman doğru değil.
Onlar da sevinmesin mi biraz?
Ha, yarın gidecekler okulda Zeynep boşanıyor diye laf çıkaracaklar. İlk önce bir yapalım, sonra duyururuz.
Sadece senin yöntemlerinle hareket edeceğiz.
Evet, net. Senin kararlarını uyguladık. Ne oldu? Sonuç olmadı. Bak, şunu anlamanı ve herkese anlatmanı istiyorum. Benden habersiz karar alırsanız olmaz. Benim arkamdan iş çevirirseniz ben sizi koruyamam.
Başladık yine derse.
Yok, daha bitmedi. Sakın Volkan'ın babasıyla arası bozuk. Sendeki telefon yüzünden Macide geri çekildi diye düşünme.
Anladım. Tamam. Ama yine de Macide biraz olsun durulacak. Ona da anlattım.
Bana mı teslim ediyorsun?
E, sonuçta artık senin yöntemlerine hareket ediyoruz. E, ben de Sherlock Holmes değilim, öğretmenim. Sen de daha güvende olacak.
Bravo. Bravo.
Volkan ne yapıyorsun sen?
Ne bunun şifresi? Senin her şeyin benim doğum tarihim değil mi?
Oğlum babam bunun içindeki her şeyi biliyor. Yapma.
Senin bütün paranı bloka koydu değil mi bu?
Evet koydu.
Sen mal mülk hiçbir şey satamıyor musun?
Satamıyorum oğlum. Ona sormadan hiçbir şey satamıyorum.
O zaman sen karar vereceksin Macide Sultan. Ya şifreyi söyle ya da ben bunu götüreyim arka mahallelerde açtırayım.
Volkan bak onun içinde öyle para edecek bir şey yok.
Ulan dünya kadar mücevher var bunun içinde.
Onlar aile yadigarı Volkan. Onları da mı satacaksın?
Anladım, sen söylemeyeceksin şifreyi. Ben gideyim bunu halledeyim.
Tamam dur. Dur. Abinin doğum günü. Babanı öyle ayarladı. Volkan bak babanın söylediklerini duydun oğlum. Yapma ne olur.
Vay be. Emir'in evine gitmeyeceğim merak etme. Madem Zeynep dönmemeye kararlı, bakalım felaketler peşlerini bırakmayınca aynı kararlılık sürecek mi?
Oğlum bak başını belaya sokacaksın sen.
Eli onlar yükseltti Macide Sultan. Bedelini ödeyecekler. İnadına vermiyorlar bana Zeynep'i. İnadına yapıyorlar bunu. Bakalım başka kızların yardıma ihtiyacı olunca ne yapacaklar?
Duracağım anne. Ellerinde büyük bir koz var, duracağım. Ama en çok da senin için duracağım Macide Sultan.
Tamam oğlum, tamam.
Ama bu çok uzun sürmeyecek.
Anne. Volkan bir müddet duracak gibi.
E dursun zaten artık yeter.
Macide telefonu Elif Hoca'ya verdiğini biliyor mu anne?
Yok bilmiyor. Abimle konuştum artık bu kadına bir şey yapmayacak mısın diye. Ne yapabilirim baş edemiyorum dedi. Ama başka bir şey daha konuştum. Senin burada kalacağını söyledim. Bu gitme meselesinden vazgeçtim değil mi oğlum? Doğukan o an sinirle gitmek istiyorum dedi ama aslında kalmak istiyor dedi.
Doğru söylemişsin anne.
Mesaj beklediğin kişiden değil galiba. O mesaj beklediğin kıza benim de teşekkürlerimi ilet. Belli ki senin burada kalmanı sağlayan o. Hı?
Esma, telefonu içeride bırakmışsın kızım. Dedem ver dedi.
Ben de bunu arıyordum anneciğim, çok sağ ol.
Bu Doğukan. Sana neden mesaj atıyor?
Ya öyle salak salak kendi kendine mesaj atıyor işte anne ya.
O yüzündeki gülümseme ne?
Ne? Ya yok yok bir şey ben... Ama ben dalga geçiyorum zaten onunla, benim ne işim olacak?
Bak kızım, deden de görmüş, hiç hoşlanmadı.
Dedem mi?
Esma'ya söyle, o çocukla konuşmasını istemiyorum dedi.
Anne aslında yani...
Bak yavrum, o evden zaten bir bela var başımızda. Bir ikincisini sarma lütfen.
Yok tamam. Tamam anneciğim bir şey yok, merak etme sen.
Ekrem Bey.
Hı.
Ben Volkan'ın gidebileceği bütün mekanlara baktım ama Volkan'ı bulamıyorum.
Aramaya devam et Ferdi. Volkan neredeyse git bul, sahip çık.
Ekrem Bey, haddim olmadan özür dileyerek söylüyorum ama ben bu hallerinde Volkan'a nasıl sahip çıkacağımı bilmiyorum.
Onun da yolunu kendin bulacaksın. Gerekiyorsa tasma tak. Bir şeye kalkışırsa da bana haber ver. Hadi Ferdi, hadi.
Başüstüne Ekrem Bey.
Ah Volkan ah.
Ay ay. Ya birader, arıyorsun. Ta İstanbul'dan kalkıp geliyorum. İki dakikalık yolu gelemiyorsun.
Tatava yapma. Geldik. Kerem Giray konuştu mu seninle?
Konuştu. Mevzu ne?
Karımı alacağım. Aldığımda da bir bu kadar daha alacaksınız.
İyi. E toplanalım gidelim alalım.
Sen öyle elini sürebileceğini mi sandın ona? Öyle olmayacak. Sevdiklerinin canını yakacağız. O da bana geri dönecek.
<laughs> Bunlar mı? Bizim işlerde böyle güzel kızlar pek olmaz ama ha, söyleyeyim sana. Ha?
Bu işte böyle güzel kızlar var.
Ne yapacağız?
Canlarını yakacaksın güzel kardeşim. Bir kadının canı en çok nasıl yanıyorsa, nereden yanıyorsa oradan canlarını yakacaksın.
Ne zaman?
Hemen. Yarın.
Uyar. Beyler, hayırlı olsun. Yeni bir işimiz var. Ama ne kadar ileri gideceğiz? Bu önemli. Sen bize sınırları bir çiz ki bilelim.